Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamadan önce sizden bir isteğim var. Videomu beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani izlerseniz çok sevinirim. Hoşçakalın. Videoda görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve Brawl Stars'ta arkadaşlar 30. kademe oldum. Aslında geçtim bile, 39'dayım. Brawl Pass'te Gale aldım. İlerleye ilerleye. 14 rütbeye kadar getirmeyi becer. Yani siz ne kadar yaptıysanız bilmiyorum. Tabi çıkarabildiyseniz. Neyse. <laughs> Biraz şey yapmış olabilirim. Neyse. Evet arkadaşlar, uzun zamandır facecam gelmiyordu. Bu videoda biraz kısacağım. Bu arada farklı telefondan çekim yapıyorum. O yüzden yani değişik olabilir. Neyse arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan yani videoyu direkt açtım. Arka plan zaten beyaz. Onu ayarladım. Neyse arkadaşlar. O yüzden zaten çekemiyordum. O zaman biz arkadaşlar tek hesaplaşma yapalım. Bu arada arkadaşlar büyük oyun, yani biletler kalktı. Ve arkadaşlar normal bir oyun modu olarak yani hesaplaşma, elmas kapmaca gibi olmaya devam ediyor şu an. Yani biletler kalktı. Size onu söyleyebilirim. Yani bir daha öyle kutu biriktiremeyeceksiniz ama deneyim bayağı veriyor. Şu facecam'i çekip size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın ben tam 8 deneyim kastım orada. Yani bir 6-7 kez oynadım. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Gale'la tek hesaplaşmada Hazine Avı'nda oynayalım. Yani arkadaşlar Gale çok iyi bir karakter. Size de öneririm oynayabilirsiniz. Şimdi şu kutuyu kıralım. Şu pinin arkadaşlar altına geçmeyelim. Şunları kırabilirsem arkadaşlar kıracağım. Bu arada arkadaşlar yorgunum ve size video yetiştireceğim diye direkt çekmeye başladım. Burada söyleyeyim arkadaşlar. Yani çok yorgunum. Ya bu halimde size video çekiyorum. O yüzden bu videoya bir 6 like bekliyorum. 6 like gelmezse burada bir ay arkadaşlar ara vereceğim demiştim sizlere. Ama arkadaşlar canım sıkıldı. Ben de çekeyim dedim. Hem bu aralar bir montaj programı buldum. Ve arkadaşlar onunla sizlere çok güzel videolar sunacağımı düşünüyorum.
Arkadaşlar Gale'ın ultisiyle bir adamı duvara çarptırırsanız arkadaşlar adam sersemliyor. Yani adam donuyor. İstediğiniz kadar hasar verebiliyorsunuz. Tabi Gale'ın ben 6. seviyeye kadar çıkardım Gale'ı. Yani arkadaşlar seviyesine göre değişik yani. Şuradaki Jack'i ben bir ittireyim. Öldürdüm arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar şu an. Yani altta Sandy var. Altta Sandy var. Ve Pam var demeyi unutmuşum. Neyse arkadaşlar. Kaç kupa aldık? 6 kupa aldık. Bu arada Gale'ın üşümesi de güzel. Kasıyor mu sanki? Kasma var sanki. Bir dakika. Şöyle yapabilirim. Biraz sanki kasma var. Yani şöyle oynatayım dedim de elimi oynasam daha mantıklıymış. Böyle hafif kasma var. Arkadaşlar yani kasma olursa benden değil yani kayıt yaptığımdandır. Ben bu maçta Emz'de oynayacağım. Bu arada arkadaşlar önceki güncellemede öğrenci Emz gelmişti. Ben almıştım zaten. Bu arada arkadaşlar Emz'in hiç kostümü yoktu. İlk defa bir yıldız kostümü geldi. Bu arada arkadaşlar bugün Tropic Sprout geldi. Ve arkadaşlar Serseri Mortis geldi. Yani arkadaşlar Sprout'un zaten yok ama yani kostümler hiçbir işe yaramadığı için şu Nita'yı alabilir miyim? Öldürdüm. Gel buraya Shelly. Shelly uzaktan kötü olduğu için arkadaşlar ben gel dedim. Yani siz asla Shelly'nin dibine gitmeyin asla. Yani hiç önermem. Shelly'nin dibine gittiğiniz zaman ölürsünüz. Shelly'nin de ultisi çok fena. Ama Primo'ya helal olsun yani. Ben olsam öldüremezdim. Öldürdüm o Primo'yu. Vay bu uzun zaman olmuş arkadaşlar. Hem oynayamıyordum. Ah öldüm ya. Neyse arkadaşlar artı 5 aldık. Artı 5. Zaten arkadaşlar Emz'i rütbe atlatacağız. Ben bir gün atlatırım diye düşünüyorum. Bu arada ben 13.700 kupayım. Yani arkadaşlar yaklaşık bir hafta oldu. Oturduğum yerden direkt 500 kupa kastım. Yani arkadaşlar ne diyebilirim? Böyle arkadaşlar. Şimdi şöyle tıklayarak karakter değiştirelim.
Gale alalım. Amacımız zaten Gale. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim maç oynarken. Evet arkadaşlar, şimdi Gale kromatik bir brawler olduğu için, yani karakter, savaşçı. Gale arkadaşlar yani öyle olduğu için, kromatik olduğu için her sezon, yani her Brawl Pass sezonunda şeye düşecek. Yani bir zaman destansı olacak, bir zaman şey olacak. Bu arada fazla dibine gitmeyelim. Mr. P'nin arkadaşlar. Öldürdüm. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gale çok iyi bir karakter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tam ultimin dolmasından çok az varken. Ultiniz dolmaz. Sizde de böyle oluyorsa arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ve arkadaşlar yorumlarınızı hep okuyorum ve kalp bırakıyorum. Yani arkadaşlar bu arada arkadaşlar hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Her abone olduğunuzda arkadaşlar ben çok mutlu oluyorum yani. Sen bir git şöyle. Çok güzel göndermedim mi arkadaşlar? O Brock. Allah ya. Arkadaşlar o Brock'a odaklandım ben, o Brock'a. Ulan inşallah kupa gitmemiştir. Artı 5. Ben arkadaşlar kupayı da göremediğim için facecam'den. Evet arkadaşlar 13.716 kupaya ulaştık. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar kulübümüze geleceksiniz, gelin. Yani gir çık gir çık yapacaksanız yapmayın. Bu arada SSD kulübüne sakın gitmeyin. Hiç önermiyorum. Yani arkadaşlar bakın. İki kişi çıkmış. Gene girmişler. Gene çıkmışlar, gene girmişler. Yani o zaman kulübe girmeyin yani. Amacınız ne? Yani sohbeti fazla doldurmayın. Belki arkalarda önemli bir şey varsa gidebiliyor. Yani arkadaşlar bu Gale'ı ben yaklaşık ne kadar oldu? Bir 3-4 gün oldu. Brawl Pass'ten alalı. Ya Brawl Pass yalı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir kademe daha ilerlediğimde 2 mega kutuyu bana verecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar önceki videom fazla izlenmedi. Çok üzüldüm. Yani arkadaşlar videolarım bir yani ama Brawl Stars gizemlerini seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü videom 85 izlendi. Çok teşekkür ederim. Neyse. Şimdi biz ne yapalım? Mr. P'yi alacağım. Bu arada ben Ajan P'yi almıştım. Şöyle oynayalım. Ondan sonra arkadaşlar bu maçtan sonra da videomuzu bitirelim. Şimdi arkadaşlar şu Piper'ı Hadi öldüreyim ya. Öldürsem çok iyi olacak arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar böyle tam canınız azken böyle bir Piper'dan kaçarken ödünüz kopuyor. Allah Carl'mış. Hiçbir şey yok diye girdim. Carl çıktı ya. O yükü olmasaydı 10 canla kurtulmuştum. Eksi 2. Hiç sorun değil arkadaşlar. Hiç takmıyorum neyse şu anlar. Yani arkadaşlar size söylediğim gibi kulübümüz krallarda. Bu arada hashtag krallardaydı. Ben onu şey yaptım yani şu an param yok. <laughs> Çekemiyorum arkadaşlar. Ha, o yüzden acıyın bana. Yani arkadaşlar ne diyebilirim? Yani bir bu videoya 5 veya 6 like gelsin. Yani zaten 60 aboneyiz. 6 like'ı zorluyoruz. Yani lütfen ya. Bir videomda 30 kişi istemişim beğenme. Orada da bir 10-15 yaparsanız sevinirim. O Minecraft sistem tuzağı. Otomatik. Neyse arkadaşlar ben son bir turda şeyle oynamak istiyorum. Spike'la. Spike çok iyi efsane var arkadaşlar. Size öneririm. Yani önermediğim karakter yok. Sıfır kupalarda arkadaşlar. Yani Shelly görürseniz o size hiçbir şey yapamayacaktır. Sıfır kupalarda Shelly görürseniz dibine girebilirsiniz. Ama yani abartmayayım. Yani hafif uzağından da oynayabilirsiniz. Yani birinci seviye Shelly olmasına rağmen yine de çok güçlü olabiliyorlar. Allah şöyle. Şu 8 bit arkadaşlar Spike'lara karşı çok iyi. Efsanevi de ölüyor arkadaşlar yani. Öyle söyleyeyim. Efsanevi de ölüyor. Arkadaşlar şu maçı izleyeceğim. Çok merak ettim. Bu 8 bit neler yapıyor bakalım. Nereye kadar gidiyor? Maçın galibini öğrenmek istiyorum artık. Ama maç tekrar yapamayacağım için 400 kupa olmak lazım bu arada arkadaşlar maçı tekrardan izlemek için. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass geldi biliyorsunuz. Zaten çoğunuz. Ama arkadaşlar yani kutular kalktı ve kutulardan asla elmas çıkmıyor. Bu arada yani elmas biriktirmek çok zor. Evet arkadaşlar bir dakika arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çıkışımızı yapalım. Yani burada 8 bit kesinlikle almıştır maçı. Ben öyle düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.